Orada topu, topu diyorum.
Çekiyorum.
Sakızı ağzına alabilir.
İşte birader sakız ağzına aldı. Bir sakız da. O da o tatları da bana ver.
Sen de at ya. Bir tane daha palım at ortak var.
Pek yapamaz ya.
Ya ne yapacak ya?
Yapar birader. Bizim Maradona, bizim Maradona yapar ve inanıyorum bütün kalbimle.
Yapamaz ya, ne yapacak ya?
Ya ne yapacak ya?
Haline tutayım benim, yapamaz.
İşte İbrahimovic'e kafa tutuyor.
Gözü yükseklerde. Bir, iki, üç, altı.
Al ağzına.
Altı.
Al.
Yeah!
Bunu da, ben bunu da ağzına aldım bitti.
Sakızı kaçtı. Yeah! İşte Maradona'ya kafa tutuyor. İbrahimovic'e de kafa tutuyor.
İbrahimovic senin ananı bacını sikeyim. Sen yapan da ben yapamaz mıyım lan? He?
<laughs> İşte
Anasını sikeyim.
Orospu çocuğu.
Maradona'nın hangi takımda olduğunu görüyoruz. İşte Fenerbahçeli.
Basan Karadeniz'de bin basar amına koyayım.
Vatan ya kim ben nobediniyim ya.
<laughs>
Bunu tüm Türkiye'ye skandal olarak süreceğim.
Bir daha ya.
Devam et.
Devam ediyoruz. İşte bir hareket daha.
Oo.
Tamam kes kes. Kes sen kes.
<laughs>
Kes ya.